Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte futbol oynuyoruz. Arkadaşlar biliyorum kendimi çok özlettirdim. Çok zamandır video çekmiyordum. Ama arkadaşlar bir gün oturdum. Ve dedim ki ben neden video çekmiyorum? Bir çekeyim de abonem artsın diye. Deyip bir video çektim arkadaşlar. Biliyorsunuz beni çok özlediniz, yorumlarda birisinin yorumu görmüştüm. Özlettirdin kendini diye. Arkadaşlar gerçekten özlettirdim. Çok video çekmeye zamanım olmuyor. O yüzden yine şimdi konuşmayı bırakalım. Arkadaşlar kısaca oyunu anlatayım. Bir mini futbol oyunu. Mini futbol oyunun ismi. Ligler var arkadaşlar. Paralı topluyorsunuz. Görevler var. Buradan görevleri bitirdiğinde ödüller geliyor arkadaşlar. Bunları alıyorsunuz arkadaşlar. Aa, 250 para geldi ödül. Bu ne diyor? Arkadaşlar bu ödülü aldık. 10 kart Hand L Barsa geldi arkadaşlar. Arkadaşlar ne geldi acaba? Dur bekle, topla diyorum. Again, Me Son Bag. Açtım. 31 para. Handlaster 3 tane geldi. Ukrayna. Ukrayna'ya gelmiş. Neyse. Sonra arkadaşlar ismini de görüyorsunuz. Burada PES var. Burada ödülleri kazanabiliyorsunuz. Böyle ödülleri kazanabiliyorsunuz seviye artınca. Ve arkadaşlar dükkan da var. Paranız biriktiğinde, elmasınız biriktiğinde dükkandan paket ya da bir şeyler alabilirsiniz arkadaşlar. Ne oluyor? Nereye tıkladım? Sonra arkadaşlar hemen oyuna başlayalım. Para kazanmış için arkadaşlar oyun oynuyorsunuz. Bire bire basıyorsunuz. Ben bu ligde oynuyordum. Artık bu lige geçtim arkadaşlar. Siz başlangıç olarak bu ligden oynayacaksınız. Ben geçtiğim için bu ligden oynayacağım arkadaşlar. Hemen oynayalım. Arkadaşlar pas var. Pası çok tutunca uzun pas oluyor. Depar hızlı koşma. Mesela adam geldi. Şimdi adamla ve birebir atacağım. Şimdi yükleniyor diye arkadaşlar ve başladı maç.
Şimdi burada da nasıl olduğunu, epik falan nasıl kaleciler falan olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Biz kısaca bunları geçelim. Arkadaşlar şut var. Şuta çok basarsanız uzun şut olur. Pas var, bir de depar var arkadaşlar. Başlayalım o zaman biz. Pas atalım şuna. Aha gitti. Al bakalım. Bir de kayma var arkadaşlar. Top sizde değilken kayabiliyorsunuz. Neden şuta bastım ki? Al. Sen al. Git git git. Allah aldılar. Al bakalım. Çok güzel aldım. Attım, yok olmadı. Huu. Attım uzun şutu. Ya kaleye şut. Atacaklar. Çok uzattı şu an. Çok zor durumdayız. Kaya basacaktım. Top bana gelince arkadaşlar şuta basıyorum. Aha faul yaptım. Arkadaşlar faul yaptım. Sarı kart gösterdi hakem bana. Hadi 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 hadi. Adam attı. Adam aldım. Al sen. Sonra sen al. Sonra şut. Şut. Gol. Arkadaşlar gol attık. Ve çok güzel gol attık. Herkes bizi tebrik ediyor. Baksanıza dans falan ediyorlar. Ayaklar alkışlıyorlar. Çat. Sonra gel buraya. Pat. Yok yapamadım. Ah. Çok güzel gol attım arkadaşlar. Direkten döndü arkadaşlar var ya. Direkten döndü. Şimdi hemen oynayalım. Hemen böyle arkadaşlar bayağı iyi bir oyun mini. Arkadaşlar futbolun küçüğü. Mini küçük demek. Al bakalım. Arkadaşlar faul yaptım ya, yeter ya. Adamın ikinci faulü oldu. Kırmızı kart gösterecek artık. Aha kırmızı kart gösterdi. Çok kötü oldu bu. Kırmızı kart gösterdi.
Hemen arkadaşlar buradan gidelim. Adamı alalım. Çok güzel alalım. Şut. Aga. Hadi. Yorulmak istemiyorum artık. Bırakın gol da gol atayım. Arkadaşlar yorultuyorlar kendilerini. Sonra kaybedince ağlıyorlar. Yorultmayın da kazanayım. Yine dışarı olun yine. İkinci taşı kullanıyorlar adamlar. Ama yine de şanslıyız. Karlıyız. 2 gol attık. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi ya. Maç bitti arkadaşlar. Biz kazandık. Çok iyiydik. Baksanıza. Türkiye bayrağı sallıyorlar. Çok güzel ya. Vallahi bayağı güzel. Bayağı güzel bir oyun arkadaşlar. Sevdiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. 150 13 abone kalmış. Hadi arkadaşlar, hadi gösterin kendinizi. Gösterin kendinizi arkadaşlar biraz. Hadi sizden 100 like istiyorum arkadaşlar. İlk bölüm için ligde yükselmiş. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Abone atmayı unutmayın ha.